Ne haber Zeynep?
Çalışıyorum Selim. Sen ne yapıyorsun?
İyi, iyidir. Ben de tam çıkıyordum, bir uğrayayım dedim sana.
Selim ne yapıyorsun?
Şöyle izliyorum, seni izliyorum.
Hadi Selim'ciğim ne söyleyeceksen söyle. Sen öyle bakarken çalışamıyorum ben.
İyi, tamam. Ne yapıyorsun pazar günü?
Hiç. Niye?
Ne bileyim, bir şey yapalım pazar günü.
Nasıl bir şey?
Bilmem. Sen ne istersen.
Bilmem.
Tamam. Ben bir şeyler ayarlarım.
Selim, yine bir şey yemedin.
Yine derken?
Lafın gelişi işte. Doğru dürüst bir şey yemiyorsun, hasta olacaksın sonra.
Ne bileyim ya. Aklım başkomiserde kaldı.
Selimciğim, birkaç saatliğine de olsa şu konuyu unutamaz mısın?
Olmuyor işte. Ne yapayım? Beceremiyorum.
Madem öyle niye yemeğe çıktık o zaman? Hadi gidelim Selim ya.
Tamam ya, tamam. Tatlı söyleyeyim mi sana? Tatlı ister misin?
Yok, hiç tadım kalmadı.
Of yapma Zeynep ya. İş işte. Yani insan öyle şak diye çıkaramıyor ki aklından.
Tamam Selimciğim, bir şey demiyorum ben de. Haklısın diyorum, sadece gidelim diyorum.
Ya bak, çok güzel bir tatlı var burada. Gerçekten geçen başkomiserle yedik.
Yok, istemiyorum ben.
Ben istiyorum ya.
Kendine söyle o zaman Selimciğim. Rejimdeyim ben.
Öyle değil be kızım. Gerçekten bak çok hafif bir tatlı bu. Bir saniye bakar mısınız? Bize bir porsiyon umaç helvası, iki de kaşık.
Helvanın neresi hafif Selim? Bildiğin un, şeker, yağ işte. Öyle değil mi?
Evet, Kars yöresinin geleneksel tatlılarındandır. Çok lezzetlidir.
Bu sabah yaptım komiserim. Size de getirdim birer tane.
Zahmet ettiniz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Nedir bu?
Umaç helvası. Çok hafif bir tatlıdır. Rahmetli Sude Hanım pek severdi. Atölyeye ne zaman gelse yapmamı isterdi.
Sen ye, ben yemeyeceğim.
Tamam, siz bize hesabı getirir misiniz lütfen?
Tabii efendim.
Selim ne oldu? Niye yemiyorsun?
Ya bu perukta bulduğumuz zehir Kars'ta yetişmiyor muydu?
Evet de ne alakası var şimdi umaç helvasıyla?
Galiba bir ipucu buldum. Hadi kalk.